Merhaba arkadaşlar. Şu anda havalimanındayız ve gidiyorum arkadaşlar. Hani biraz sessiz sedasız oldu ama gitmek mecburiyetindeyim ve gidiyorum. Hani buraları bırakıp. Gittiğim yerden de size haber vereceğim mutlaka. Hani videolar çekmeye devam edeceğim inşallah ki. Uçağım 9 civarında kalkacak. Elveda elveda edemiyorum. Çünkü gitmiyorum arkadaşlar. Sizce ben bu ülkeyi bırakıp bir yere gidebilir miyim? Ben ne yaparsam burada yapacağım. Ne yaparsam burada yapacağım. Dayak yersek yine burada dayak yeriz. Bütün videolarımı burada çekeceğim. Ülkemi seviyorum. Nereye gidiyorum? Yo, gider miyim lan sizce? <laughs> Gitmiyorum gençler tabii ki. Buradayım. Şimdi güzel bir şekilde geldik. Arkadaşımızı yolculayacaktık. O yüzden geldik. Ben gitmiyorum. Gitmem. Buradayım. Ölmek var, gitmek yok. Bu da böyle biline. Yes! <laughs>